Merhaba, saç ekimi isteyen sevgili danışanlarımıza, hastalarımıza buradan seslenmek istiyorum. Saç ekimi korkacağınız kadar zor bir işlem değil. Artık anestezi yöntemiyle, yani sedasyonlu yöntemle yapılan saç ekimi hiç ağrı, travma, sızı olmadan gerçekleştirilmekte. Ağrısız anestezi uygulamasıyla da çok travmatik bir acı çekmeden işlem yaptırabiliyorsunuz. Saç ekiminde önemli olan aslında doğru yöntemin doğru saça uygulanması. Çoğu hastanın sorduğu ve korkusu çim adam gibi olacak mıyım? Eğer doğru açı verilmezse evet, saçlar çim adam gibi olur. Burada kullanılan yöntem çok önemli. 4 tane farklı yöntem vardır saç ekiminde. Slit, safir, perkütan ve DHI yöntemi. Bu yöntemleri biz saçlı alan ve saçsız alan olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Slit ve safir kesici uçları içerdiği için biz saçlı alanda bu yöntemleri asla kullanmamaktayız. Çünkü işlem sırasında var olan saç köklerine değeceği için mevcut saçların bir sene ya da 1,5 sene içerisinde dökülmesine neden olmaktadırlar. Perkütan ve DHI yöntemde de iğne uçları var olduğu için mevcut saçlarınız zarar görmez. Yüksek kök ekimi için perkütan yöntem, 4000 köke kadar uygun olan da DHI yöntem kullanmakta fayda vardır. Bir uzmanın hastasına teşhis koyabilmesi için muayene etmesi gerekmekte. Bunun için yakın muayene, yani saç analizi yapmak her zaman için sonucun başarısını olumlu yönde artırmaktadır. Maalesef bazen hastalar saç fotoğrafını bile göndermeden tarifle saçı analiz etmemizi istiyorlar ama bu yanlış bir yaklaşım. Ya saç fotoğraflarınızı göndermeniz gerekiyor, saçınızı tahmini olarak çıkabilecek kök sayısını tahmini olarak söyleyebilmemiz açısından önemli. Yakın muayenede de saç telleriniz ikili mi, tekli mi, üçlü mü, tahmini kaç kök çıkar, bunları size net bir veri verebilmemiz açısından yakın muayene önemli. Ama kesin sonuç her zaman için işlemde belli olur. Bizim öncesinde size bildirdiğimiz rakamlar her zaman için tahminidir. Lütfen vaatlere değil, gerçekçi yaklaşımda bulunan kurumlara güvenin. Yapılan sonuçları, yöntemleri iyi analiz edin. Öncesinde öğrenmek istediğiniz şey, bana hangi yöntemi yapacaksınız? Bu benim saçıma zarar verir mi olmalı? Çünkü size ne yapılacağını hiçbir şekilde araştırmadığınızda maalesef sonuç hüsran olmaktadır. Sonra ikinci bir seans için gittiğinizde başkasının yaptığı olumsuz sonuçları düzeltmek inanın çok daha zor. İyi bir sonuç istiyorsanız bir hastane ortamı, güvenilir bir kurum, sonuçları doğru yöntemin yapılıp yapılmadığı, hangi yöntemin yapılacağı araştırılmalı ve sonrasında da mutlaka bakımlarınızı yaptırmak zorundasınız. Görüşmek üzere, esen kalın.